Hepinize merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi dört L G S sorusunu birlikte inceleyelim. Yerküre üzerinde eş yükseltide bulunan K ve L şehirlerini vermiş bize. Yılın belirli bir ayında sıcaklık ortalamalarının eşit olduğu söylenmiş. Bu şehirlerde yaşanan mevsimin de aynı olduğu bilinmekteymiş. Burada mevsimin aynı olduğunu bilmek bize neyi çağrıştırıyor? Tabii ki de aynı yarımkürelerde olduğunu bilmemizi istemiş bizden. Aynı yarımkürelerde nedir? Aynı yarımkürede aynı mevsimler yaşanmaktadır. Mevsim başlangıç tarihlerimizi biliyorsunuz. yirmi bir Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz başlangıcı iken güney yarımkürede kış başlangıcıdır mesela. Gördüğümüz gibi aynı tarihte farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanırken aynı yarımkürelerde aynı mevsimler yaşanır. Peki buna göre bu şehirlerle ilgili yargılardan hangileri doğru olabilir? Farklı yarımkürelerde yer alırlar ifadesine baktığımızda bu kesinlikle yanlıştır. Neden? Çünkü bunların yaşadıkları mevsimin aynı olduğu söylenmiş. O zaman demek ki aynı yarımküredeler. Ekvatora olan uzaklıkları birbirine eşittir demiş. Evet, sıcaklık ortalamaları eşit ve aynı zamanda eş yükseltide oldukları söyleniyor. O yüzden bu doğru olabilir. Her iki şehre güneş ışınlarının gelme açısı aynıdır. Şimdi ikisine de gelme açıları aynı olduğu için gelme açısı neyi etkiliyordu? Mevsimlerin oluşumunu etkiliyordu. Yani güneş ışınlarının dik gelmesi veya dike yakın gelmesi o bölgede yaz yaşandığını, eğik açılarla geldiğinde yani küçük açılarla geldiğinde ise o bölgede kış yaşandığı bilgisi vardı. Bu yüzden de her iki şehre güneş ışınlarının gelme açısı aynı olabilir diyoruz. O yüzden cevabımız iki ve üç olmalı diyoruz.